Şalom lekulam, herkese selamlar. Bu akşam bir şarkı işleyeceğiz. Şarkı Yonina'ya ait. Tanıyanlarınız vardır. Kendileri bir çift, güzel bir aile. Beyefendinin adı Jonathan, eşinin ismi Nina. Bu yüzden böyle bir isim bulmuşlar kendi gruplarına, Yonina. Zaten YouTube'da bu şekilde arattığınız zaman işleyeceğimiz şarkının orijinal halini izleyebilirsiniz. Çok hoş bir şarkı. Şarkı sevgi üzerine yazılmış bir şarkı, bir şiir de diyebiliriz. Bu şarkıda Nina hanımefendi sevgiyi yorumluyor ki şarkının sözleri kendisine aitmiş. Şöyle yapacağız. Önce bir şarkıyı dinleyeceğiz. Ardından sözlerini çevireceğiz. Tekrar ikinci kez şarkıyı dinlerken mouse'la sözlerin üzerinden geçip şarkının nasıl okunduğunu bir başkası tarafından dinleyeceksiniz. Nihayetinde aksan farklılığı olabilir. Nina'nın aksanı veya eşinin aksanı elbette benim aksanımdan çok çok daha yerli bir aksan ve daha hoş bir aksanları var. Önce bir şarkıyı dinleyelim, ardından sözlerine geçeceğiz.
יאללה, אנחנו מתחילים.
איך את קושרת בינינו, מרווה את שפתינו שתיקה, צובעת בעוז את ימיי הפשוטים בזריחה. איך את תופסת אותנו בן רגע בלי שנדע, מושכת אותנו עמוק אל מסע משוגע. אהבה, טל סודותייך טובלים בקדושה, עוטפת אותנו בחום ושלווה, בכל לב דואג וחפש התשובה, לוחשת בשפתך אמת פשוטה. איך את מסחררת אותנו, הופכת עולם על פניו, חובקת פירוד ומגלה שהוא כבר מאוחר. וכמו גלי הים הבוקע, גם אנו שבים זה לזו. הדרך עודנה, אך אנו שוחים בה אין סוף. אהבה, טל סודותייך טובלים בקדושה, עוטפת אותנו בחום ושלווה, לכל לב דואג וחפש התשובה, לוחשת בשפתך אמת פשוטה. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונהרות ונהרות לא ישטפו. אהבה, טל סודותייך טובלים בקדושה, עוטפת אותנו בחום ושלווה, בכל לב דואג וחפש התשובה, לוחשת בשפתך אמת פשוטה.
Gerçekten harika bir çiftler. Bir defa Tel Aviv'de konserlerine gitmiştim. Mini de bir röportaj yapmıştım kendileriyle. Çok hoş insanlar gerçekten. Yani şarkılarında ne söylüyorlarsa kalplerinden söylüyorlar, bundan eminim. Şimdi sözlerine geçelim.
Eh at koşeret beneynu. Burada seslendiği kişi özne sevgi yani ahava, nekeva yani dişil bir varlığa sesleniyor. Diyor ki eh at koşeret beneynu. Aramızda bizi ya nasıl bağlıyorsun? Keşer kelimesinden geliyor şu. Koşeret, bağlayan, birleştiren. Merave etasıfateynu ştika. Dudaklarımızı sessizliğe söndürüyorsun. Soevet beoz et yamey hapuşutim be ziriha. Soevet boyama demek, beoz güçle, kudretle, et yamey hapuşutim. Basit günleri be ziriha. Ziriha güneş doğumu demek, yani güneşin yükselmesine ziriha diyoruz. Yani basit günlerimizi kudretle nasıl da bir gün doğumuna çeviriyorsun. Eh at tofeset otanu. Bizi nasıl yakalıyorsun? Buradaki tofeset yakalamak demek ama bu aynı zamanda mecazi anlamda da yakalamak anlamına gelir. Yani bir fikri yakalamak, bir düşünceyi yakalamak. Eh at tofeset otanu. Burada at dediği zaten sevgi yani ahava. Bizi nasıl yakalıyorsun? Benrega bilişe neda. Bu iki kelime tek bir kavram oluyor. Burada benrega demek anında anlamına geliyor. Anında bilişe neda, bilmeden, bilemeden veya neda burada yodea fiilinden geliyor. Neda yani neda bileceğiz anlamına da gelir. Fakat buradaki vurgusu benrega bili neda, şeneda yani bilmeden. Moşechet otanu amok el masa meşuga. Moşechet çekmek, hatta Moşe de buradan gelir. Yani Moşe ismi, Musa ismi, çünkü çekmek, halkını Mısır'dan çektiği için. Meşiyah kelimesi de buradan gelir. Mesih yani, çünkü o da bir çekim gücünü simgeler. İsimler de bu fiilden türetilmiştir. Yani Moşe, Meşiyah, Musa, Mesih gibi isimler. Moşechet otanu amok el masa meşuga. Bizi öyle bir, bizi derinden bir şey çekiyorsun ki, bizi derinden çekiyorsun. Neye çekiyormuş? El mase meşuga. Masa meşuga. Çılgın bir yolculuk diyebiliriz. Seyahat diyebiliriz. Devam ediyor. Ahava, sevgi. Tal sodot yeh.
Tovlim bekuduşa. Kelimelere bakacak olursak sevgi, tal çiğ demek. Bildiğimiz çiğ. Yani sabah vakti her şeyin üzerine düşen o damlalar. Tal, sodot, yeh, sırların de anlamına geliyor. Senin sırların. Tovlim tovlim batırmak anlamına geliyor. Bir şeyi daldırmak, batırmak. Nereye? Be keduşa, kutsallığa, kutsallıkta. Otefet otanu, behom ve şalva. Otefet sarıp sarmalamak demek. Otanu bizi sarıp sarmalıyor. Behom ve şalva. Hom buradaki anlamı sıcaklık ve şalva. Şalvayı sükunet, huzur da diyebiliriz. Cümleyi tekrar bakacak olursak otefet otanu behom ve şalva. Yani bizi sıcacık sükunetle sarmalıyorsun. Lekollev doev ve hofeş et çuva. Burada dediği şey şu: lekollev tüm kalpleri, nasıl kalkmış bunlar? Doev ağrıyan ve hofeş özgür, et çuva. Yani sevgi tüm ağrıyan ve özgür kalpleri nereye getiriyor? Cevaba. Çuva cevap anlamında. Devam ediyor. Loheşet bi sfatayh. Loheşet fısıldamak demek. Bi içime, benim içime, sfatayh dudakların. Emet puşuta. Emet gerçek demek, puşuta basit demek. Devam ediyor sözler. Eh at mesahreret otanu. Mesahreret baş döndürmek anlamında. Eh at mesahreret otanu. Bizim başımız, yani bizi nasıl döndürüyorsun? Döndürüyorsun. Yani başımızı döndürüyorsun. Hofehet olam al panav. Burada çok güzel bir cümle kurmuş. Hofehet olam, yani dünyayı çeviriyorsun. Niye çeviriyorsun? Al panav. Kendisine. Sevgiyi böyle tanımlamış burada. Dünyayı kendisine çeviriyorsun. Hovehet pirut. Hovehet hibuk kelimesinden geliyor. Hibuk kucak, kucak demek. Hovehet pirut. Pirut ayrılık demek burada. Ayrılığı kucaklıyorsun ve megale şehu kıvar meuhat. Ve anında keşfediyoruz ki o, yani o dediği şey pirut, o ayrılık, bakıyoruz ki tekmiş, meuhat, tek hale gelmiş. Yani ayrılığı öyle bir kucaklıyorsun ki ayrılık gibi görünen şeyi onun bir olduğunu görüyoruz aslında. Ve kımo galey hayam habboka.
Kmo galey hayam, kmo burada sanki gibi, galey hayam, deniz dalgaları, boka, beliren, ortaya çıkan, beliren, belirgin olan deniz dalgaları, gam anus şavim ze lazo. Burada hoş bir İbranice'nin estetiği var. Gam anu yani bizler de, anu anahnu ile aynı, yani anahnu da diyebiliriz, anu da diyebiliriz. Gam anu şavim bizler de eşitiz, ze lazo. Z dersleri takip edenler bilecektir ki erillerde kullanıyoruz. Eril bir ifade yani bu. Zo ise nekeva. Burada dediği şey şu. Gam anu şavim ze lazo. Yani bizler de eşitiz birbirimize. Yani eril dişile, dişil erile. Haderech odna ah anuş sohim be ensof. Haderech odna, burada bu iki kelimeyi yine birlikte değerlendirmek zorundayız. Sanki ek yol, sanki bitmeyen yol, yeniden ortaya çıkan yol veya yolun devamı gibi. Hala bitmeyen yol var. Ah anu sohim be ensof. Fakat biz, yani fakat anu biz, sohim yüzüyoruz be ensof. Ein sof ayrı da yazılabilir, bitişik de yazılabilir. Her ikisi de doğru. Ein sof dediğimiz kavram sonu olmayan, sonsuzca anlamına geliyor. Ahava devam ediyor. Maim rabim lo yohlu lechavot. Burada dediği şey şu. Maim rabim lo yohlu lechabot, yani büyük su, çok sular lo yahlu yohlu, yani yapamazlar, ne yapamazlar? Lechabot, söndüremezler. Et ahava, yani sevgiyi, ve nerot lo yiştefu a, ve nehirler lo yiştefu a, yani seni daha doğrusu seni akıp gönderemezler, götüremezler. Burada yiştefu bir nevi yıkamak veya akıp gitmek anlamında. Burada tanımladığı şey yine hoş bir ifade. Yani çok fazla sular söndüremez. Etahava yani sevgiyi ve nerot lo iştefu'a ve nehirler de seni alıp götüremez. Ahava dediği şey ahava sevgi yani.
Elbette yeni başlayanlar için belki biraz anlamsız veya zor görülebilir. Bu sunumlardaki amaç, yani dersleri takip eden, öğrenenlere yeni kelimeler ve böyle bir şarkının nasıl bir cümle yapısıyla sunulduğunu iletebilmek, gösterebilmek. O yüzden her ayrıntıyı tek tek tercüme etmiyorum. Zira bu durumda ders çok çok uzayacaktır. Bu sadece yeni başlayanlara diyelim, biraz ilerleyenlere diyelim, anlayabilecekleri tarzda kısa bir özet açıklamalarla açıklama diyelim. Şimdi şarkıyı tekrar dinleyeceğiz. Bu esnada ben mouse'la elimden geldiği kadar sözlerin altından geçerken siz mouse'un zaten rengini orada göreceksiniz. Bakalım, tekrardan başlayacak az sonra.
יאללה, אנחנו מתחילים.
איך את קושרת בינינו, מרווה את שפתינו שתיקה, צובעת בעוז את ימיי הפשוטים בזריחה. איך את תופסת אותנו בן רגע בלי שנדע, מושכת אותנו עמוק אל מסע משוגע. אהבה, טל סודותייך טובים בקדושה, עטפת אותנו בחום ושלווה, בכל לב דואג וחפש את תשובה, לוחשת בשפתך אמת פשוטה. איך את מסחררת אותנו, הופכת עולם על פניו, חובקת פירוד ומגלה שהוא כבר מאוחד. וכמו גלי הים הבוקע, גם אנו שבים זה לזו. הדרך אך אנו שוחים באינסוף. אהבה, טל סודותייך טובלים בקדושה, עוטפת אותנו בחום ושלווה, בכל לב דואג וחופש התשובה, לוחשת בשפתך אמת פשוטה. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונהרות ונהרות לא ישטפו. אהבה, טל סודותייך טובלים בקדושה, עוטפת אותנו בחום ושלווה, בכל לב דואג וחופש התשובה, לוחשת בשפתך אמת פשוטה.
Şarkıda da vurguladığı gibi son sözlerinde ahava emet puşuta, yani sevgi basit gerçektir. Tekrar hatırlatayım, YouTube'da Yonina Ahava yazdığınız zaman bu şarkının asli haline ulaşabilirsiniz. Böyle bir sunumdu, böyle çok güzel bir şarkı. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Bir başka derste sunumda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Layla Tov.